Herkese merhabalar. Ben TropikalKafa. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TropikalKafa ve bugün dünyayı yönetmek için su sat oyunu oynuyoruz. Suları satıp en son dünyayı yöneteceğiz. Ne diyor la bu? Aa! Arkadaşlar bu videoya güzel bir like sayısı gelirse hemen ikinci video gelecektir. Yeni videolar art arda pat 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 gelecektir. Haberiniz olsun. O yüzden ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz. Like atanlar gelsin. Şöyle oyunda kimyasallar var. Kimyasalı alıyoruz. Ee, biz kimyasalı niye kimyasal, Allah Allah, kimyasaldan kimyasaldan su elde ediyoruz. <laughs> Neyse, topla su. Kimyasaldan su elde ediyoruz harbiden. Bu ne la? Aktifleştir. Aa, buradan ben aktifleştiriyorum. Kimyasal gidiyor buradan. Evet, biz yapıyoruz. Ondan sonra burada su ee, su buharı bir şeyler diyor. Ondan sonrasında buradan bardak su oluyor. Buradan da yapıyoruz. Su topla diyor. Bu, bu su mu oldu şimdi? Jel oldu anasını satayım bu. Neyse, suyu aldık. Şimdi nerede satacağız suyu tam olarak? Radyoaktif su. Aa, elimizde diyor ki radyoaktif suymuş lan. Alo, suyumu alan yok mu acaba? <laughs> Millet suyu nereden satıyor lan? Dur millete bakacağım. Millet suyu nerede satıyor? Aa oğlum millet. Allah Allah. Allah Allah. Millet suyu nerede satıyor ya? Aa, millete satıyoruz lan. Şimdi öğrendim, tamam. Bardağı millete satın alıyormuş, satıyormuşuz. Artık benim yerime iş yapacak bir eleman var. Bunu alacağım, millete satacağım. Tamam tamam tamam. Bunlar millet abi, milleti atıyor bunlar ama. Gel kardeşim, hastalandım, ben sana su vereyim. Tamam, ben millet millete satıyoruz oğlum, millete satıyoruz. Şimdi ben gideceğim, suyu üreteceğim. Bu eleman gidecek benim yerime, e, onu ilk geliştirmesini yapacak. Ondan sonrasında ben devam edeceğim. Böyle böyle eleman alacağız. Evet. Şimdi kendisi yapıyor ilk önce. Sonra sıra bende. Çünkü burada eleman yok. Eleman amele ben oluyorum. <laughs> Oradaki amele ben oluyorum. İki tane daha amele almam lazım. Üç tane daha almam lazım. Hatta burayla birlikte dört tane daha. Toplamda beş tane amele. Evet. En son amele benim. Satacak olan kişi. Hop.
Teşekkürler, teşekkürler. on param oldu. Hemen bir tane daha amele alıyorum. Çok güzel. Üçüncü amele on beş lira. Pahalı, pahalı. Kimyasallarımızı hemen gidelim yerleştirelim. Allah, bismillah. Bunlar çalışa dursun. Biz de amelelerimize yeni kimyasallar getirelim. Bunlar radyoaktif, bunlar radyoaktif. İnsanları öldürmek için. <laughs> Şaka yaptım. Oh, bebek gibi çalışıyoruz ha. Şu ellere bak. Tak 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 tak. Karpuz man, karpuz man. Hemen gidelim satalım millete. Gel buraya kardeşim. Senin hemen kimyasal suya ihtiyacın varmış gibi hissediyorum. Hop. Mükemmel, mükemmel. Hemen kimyasallı suyu sattık adamlara. Oğlum on beş bin lira nasıl biriktireceğiz biz ya? on beş bin lira ne lan? Dalga mı geçiyorsun? on beş bin lira. Buradan yeniden doğuş var. Ee, bir milyar. Oha, bir milyar lira ne lan? bir milyar lira nasıl yapacağız oğlum? Şaka mısın lan sen? bir milyar lira ne lan? bir milyar lira. bir milyar lira diyor. bir milyar lira. Oha. Ablacım gel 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 gel. Senin bir suya ihtiyacın var. Ben anladım. Yok. İhtiyacım yok diyor. Al sana o zaman. Tamam, on liramız oldu. Bir abi bu ne? Aa, ne kadar su üretirsek o kadar alanı da genişlettirebiliyorsun. Bu para da önemli oluyor. Güzel. Yani yaptığımız suyla da bir şeyleri alabiliyoruz. Totalde yaptığımız suyla. Mesela şu an ben beş tane su yaptım. Ee, o yüzden burayı genişletebildim. Güzel. yüz lira para verdi. E, çok iyi. Mükemmel. Bu parayı vermeseydi biz nah yapardık. Şu an altı suyumuz oldu toplamda. Güzel. Bunu da aldık. Buradaki elemanı da aldık. E, güzel. <laughs> Her şey tam otomatik oldu neredeyse. Ee, ne yapabiliriz? Ne alabiliriz? Vallahi şu anlık bilmiyorum ne alacağımı. Market pasif para diyor. Marketçi pasif para kırk lira. Al. Aa, bana pasif para getirecek. Çok iyi. Tamam. O zaman ben bunları işçilere veriyorum. İşçiler geri yükleme elli dolar. Aa, elli dolar olduğunda bedavadan tak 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 yapacak. Çok iyi. Benim yerime mükemmelce yapacaklar. Tamam, güzel. O zaman biz bir elli dolar yapalım en iyisi. Tabii. Şunu alalım bakalım. Gel bakayım. Ben bunu birisine satayım da elli dolar yapayım hemen. Otomatik kendi kendine olsun ya. Al kardeşim, bismillah. <laughs> Hop, elli dolara aldım gitti. Şimdi bu adam otomatik koyuyor. Buradan alıyor, oraya gidiyor. Mükemmel. Sistem mükemmel. Bir de birisi alsa benim yerime satsa valla tadından yenmeyecek ya. <laughs> Verdik ona.
Bokunu çıkarma.
Buradan bir sigorta dolandırıcılığını satın aldım. Bir vuruş kaç kuruş kardeşim? iki kuruş diyor. <laughs> Burada talep gönderiyoruz. üç yüz dolar. Aa!
Aa, aa, ne oluyor? Bu oyun harbi zor. Genişlet. Aha, genişletme satın aldım. E çok iyi, burada alan varmış. Oh be. Oh be kardeşim be. Vallahi burada mükemmel şeyler var ya. Ya ölecektik lan yorgunluktan. Aa, burada ekstradan alan varmış be. Çok iyi. Ben de diyorum ulan ne olacak? Aa, bir tane bir taneyle olmuyor çünkü bu işler. Bu ne? Buradaki su acaba daha mı fazla para ediyor la? Yo. Aa, buradaki su bilmiyorum. Bir bakalım. Normal water. Aa, bu normal water diyor. Bir dakika, bu daha mı değerli lan acaba? Oha! Bu kırk beş dolar. Abi buraya ağırlık vermemiz gerekiyor acil. <laughs> Acil buraya ağırlık vermemiz gerekiyor. Acil bir tane daha marketçi satın aldım. Bunu almam gerekiyor. Bir de bunu almam gerekiyor. Acil buraya ağırlık. Şimdi burada adam aldım. Adam mısın lan sen? Bu bacaklara bak. Çubuk bacak. Gövde yapmışsın da bacaklar çubuk kraker kalmış. Bir tane şapalak koysam yere yapışacaksın. <laughs> Bak benim şu sağlam seksi bacaklarıma kimse deviremez. yüz paramız var. Otomatik sistem işliyor. Mükemmel her şey. Burada aha oha yani. Ne oluyor la burada? Bir dakika, burada bir şeyler oluyor. Bir bir şeyler, vallahi bir şeyler oldu, anlamadım. Bir operatif bir şeyler. Aa, makina makina. Makina parası kazandım. Aa, makina parası kazandım. Burada dördüncü odayı satın aldım ayrıca. Oğlum dördüncü odadan da para kazanacağız. Olaylar çok değişti arkadaşlar. Olaylar çok farklı bir boyut kazandı şu an olaylar. <laughs> Eee, of. Bebek gibi, bebek gibi. Ben bir daha ağzımı açmıyorum arkadaşlar. Vallahi ben bir daha ağzımı açmıyorum. <laughs> Ben bir daha ağzımı açmayacağım. Ben ağzımı açmama kararı aldım. Allah'ın dediği olur. Tamam, bunu alacağım. Yükseltmeleri aç. Bu ne? Yükseltmeler. Aa, işçi hızı. Aa, oh yeah, çok iyi. Bu bilgisayar bende ne işe yarayacak diyorum. E, çok güzel, e, mükemmel. Bu sistem çok iyi. Bakalım. Maksimum su kapasitesini artırıyor. Maksimum malzemeyi dörde çıkartıyor. E çok iyi. Vallahi çok iyi. Mü- mükemmel, mükemmel. Maksimum kapasiteyi altıya çıkardık. İşçi hızını da geliştirdiğim zaman Oh yeah olacak arkadaşlar. İşçi hızını geliştirdiğimiz zaman işçiler daha hızlı çalışacak. Maksimum kapasitede yükselttiğimiz için çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Mükemmel, her şey çok güzel olacak. Yalnız bizim beş tane bilgisayar <laughs> parçasına ihtiyacımız olacak şimdi. Ee, ilk önce işçileri mi hızlandırmamız gerekiyordu acaba bunu yapmadan? <laughs> Ee, galiba ilk önce işçileri hızlandırmamız gerekiyordu mantıklı olarak. Ee, bir taktiksel hata yapmış olma ihtimalimiz var. Var. Yok değil. Ee, ne alalım ya? Araç temizleyicisi, pasif su. Bu ne? Aa, bir dakika. Daha iyi araba temizleyicisi. Oğlum bu ne? Bu ne lan bu? Kimyasallar. Adam buraya koyuyor, burada bir şeyler yapıyor. Otomatik su satışı mı olacak yoksa? Ne olacak şimdi burada tam olarak? Merak ediyorum. Bekliyoruz. on su diyor. Aa, on tane su veriyor bana. Su parası birikiyor. Ele hoş. Güzeldir. Güzeldir. Yenir. Omega beş. Ee, işçi hızı. Evet. Antiligukalar. Oğlum işçilerin hızını sanki bu düşürdü gibi, hızlandırmadı gibi ama neyse. He, şeyi yükseltti. üç dakikada yapıyorken iki buçuk dakikada, yani iki buçuk saniyede yapıyorlar artık. E güzel. Tamam, mükemmel. Ya bu işçi niye hızlanmıyor peki? <laughs> Bu adam niye hızlanmıyor? Bana kardeş. Güzel güzel. Peki <clears throat> şu an on beş istiyor. Oha yani abarttın sen de kanka. Şuradaki kimyasal ekledim, oluyor galiba. Umarım kırk beş olmaz oradaki kimyasal ekledim diye. Bu en azından var ya, ee, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, on katsa bu da onun on katı. Bu da dört yüz elliye falan satılması gerekiyor. dört yüz elliye. Renkli su. Aa, bu değişik oldu bak. Bu en az dört yüz elli kardeşim. En az. yüz seksen. Ya yürü git ya. Ya yürü git ya. yüz seksen ne hocam ya. Dalga mı geçiyorsun bizle? Hatta ben bu suları bir on beş yapayım ya. Çok aşırı konuştum oğlum. Bu bir saattir bu video ile uğraşıyorum. Size yemin ederim. Şu an kayıt süresi elli iki dakika. Bir saat olmaya çok az kaldı. Aaaa! yedi bin lira para verdim kimyasalcı kıza. <laughs> Hayır. Neyse tamam, o getirsin ben işleyeyim. Madem öyle bir <laughs> bunu avantajımıza kullanmamız gerekiyor.
Artık roket deposunu açıyorum. Hazır mısınız? Oo, daha fazla parça gerekli beş yüz yukarıda bulabilirsin diyor. Yukarıda bulabilirsin ne lan? Parça çip. Ücretsiz. Allah Allah. Daha fazla parça gerekli beş yüz yukarıda bulabilirsin. Yukarıda bulabilirsin namını. Ne diyor oğlum bu? Parça gerekli beş yüz yukarıda bulabilirsin. Ne yapmamız gerektiği hakkında bir fikri olan, bilgisi olan varsa yorumlarda bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi on beş parça yapmamıza çok az kaldı. on beşinci parçayı biz bir yapalım artık. Beynimiz eriyor artık. Zaten iki gram beynimiz vardı, o da gidiyor. Şimdi gençler, makinemizi bir güçlendirelim. Ee, işçilerimin hızını arttırdım artık. iki saniyede yapıyorlar. Eskiden üç saniyede iki buçuğa indirdik. Ondan sonra ikiye indirdik. Artık iki saniyede yapıyorlar. Ee, ne kadar su ist- makine isteyecek? elli makina. Ebenin ne yani? <laughs> Ne yani? Çok ee, olmaz, bu şekilde anlaşamayız. Bu şekilde sizle anlaşamayız maalesef. Yapamıyoruz, hiçbir şey elimizden gelmiyor. Bodrum katı var. beş milyonu alabiliyoruz. Baya bir değişik ve ee, geniş bir oyun. Dediğim gibi ben bu oyunda kasılacağım. E, güçleneceğim. Ama o sıraya kadar sizin de videoya güzel bir like atmanız lazım. Bu videoyu burada kapatıyorum. İkinci bölümü gelecektir. Güzel bir like atarsanız sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.